Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. The Lost Potato Chapter iki'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, nereden gideceğimi hatırlamıyorum orada. Üstten gideceğim sanırım. Öyle mi? Bence evet öyle. Neyse. Ee, şöyle bir durum vardı ki nedir? Ha şey, e, ben de bayram tatili yaptım. Yani tatile çıkmadım ama e, oyun oynamaktan çok yoruldum ve sıkıldım. Ee, insan hani iş haline gelince aa, çok fena oldu. Neyse, iş haline gelince şey yapıyor. Ee, gerçekten sıkabiliyor yani. Ve yorabiliyor özellikle. Hani artık daha fazla oyun oynamak istemiyorum dedim. Hani bir haftadır falan hiç oyun oynamıyordum. İşte aa abi ah, ah ne, ne güzel fail'lerle başladık bölüme ya. Neyse, o yüzden video e, koymadım. Umarım bayramınız iyi geçmiştir. Şunu bir yazayım. Game Mode iki, evet. Ee, bilmeyenleriniz var, illaki var. Ee, şey yapacağım. Modlu Minecraft oynamaya başlayacağım. Ee, Köftenin videosuna konuk olmuştum. Orada bir hani şey geçmişti. Başlasam mı başlamasam mı falan diye. Ee, ya of, burada ama bir yandan işte çömelmeye basıp da şey yapmak çok zor. Neyse. Uyu. Abi dalga geçiyorsun ya. Aa gelmişim, bir anda gelmişim. Meğersem gelmişim, evet. <laughs> Köfteye konuk olmuşum. Orada yılbaşında yapacağım demiştim modlu Minecraft ama yani sizi bu kadar boşladığım için yapmak istiyorum. Hem de cidden hani canım çekti. O yüzden modlu Minecraft serisine bomba gibi başlıyoruz. E, bu hafta içinde köfteyle hangi modları kullanacağıma karar vereceğiz ve başlayacağız. Yani köfte ve arkadaşlara daha doğrusu, tek başına değil o, o konuda da. E, bayağı bir şey olacak. Mod olacak ama hani genellikle yapılan serilerin aksine benim serim pek hani böyle otomasyona dayalı olmayacak. Teknik modlar işte değil de Ee, nasıl desem. Daha maceraya dayalı hayvanlı mayvanlı işte Mo Creatures falan olur. Twilight Forest olacak galiba. Öyle bir şey olacak. Çünkü ben sevmiyorum hani o e, otomatik maden yapsın. E, hani oyunun adı Minecraft zaten, hani maden oyunu. Oyunun şeyi kalmadı. Böyle G T A'ya adam öldürmeyi engelleyen mod koymak gibi bir şey gibi geliyor bana hani. Otomatik şeyler yapmak o kadar. E, bu oyun söz konusu oldu. O yüzden oh. Pi-, oyun normaldaymış. Peaceful'da mı acaba diye düşündüm de bir an. Çok heyecanlı zıplamalar yine bunlar. Oo. Neyse işte, ee, tabi seviyorsunuz öylesinde hani benimki farklı olacak, hem de böylelikle hani her kanaldan farklı bir şekilde modlu Minecraft izleyebilirsiniz. Yani her kanalın çektiği aynı olsa zaten pek, e, hoş olmazdı diye düşünüyorum. Bu yüzden hani beklentiniz o yönde olmasın. Benimki daha farklı bir şey olacak. E, mimariyle ilgili modlar olacak. Çünkü mimari çok seviyorum biliyorsunuz. Hani eşya modları falan öyle bir şeyler olabilir. E, microblocks vesaire öyle şeyler de olacak galiba. Gold Nugget buldum. Kemikleri de alalım. Bu kemikleri galiba zaten şey yapacakmışız da. Ee, hani orada benim <laughs> öldürdüğüm kurtlara verecekmişiz ama artık geçti tabi. Aa, buna verebilirim. Selam. Beni sever misin? Evet, artık beni seviyor. Kalk bakayım ayağa. Gel, gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet. Yok oldu. Aa, gelmiş. Bravo işte. Intruder'ın Türkçesi ne acaba ya? Şu an bunu düşündüm. Ee, tebrikler kaçak giren kişi. Öyle diyelim. Ee, <laughs> Armory'nin Türkçesi de zırhlarımın <laughs> bulunduğu yer yani cephane gibi bir şey ama işte tabii cephane demek de bu ş-, tarih öncesi şeyde zor oluyor. Saçma oluyor gibi geliyor bana en azından. Neyse, ne istiyorsan çal ve buradan çık diyor. Çalarım tabii. Kafamdaki ne güzel ya. Neyse efendim, işte öyle olacak. Ah, kütüphanede bulduk. Ee, o modlu Minecraft serisini heyecanla bekliyorum ben. Çünkü aa, book'ları alalım bari. Bir sürü book koymuş. Madem bu kadar book koydun, book lazımdır herhalde. He, anladım.
Bak köpek kaldı yine orada. Hop stop was here. Hop stop şeydi, bizim köylüydü. Sanırım. Evet. Ya yine böyle kafamdaki düşünceleri toparlayamadım, farkındayım işte. Modlu Minecraft serisi gelecek. E, teknik şeyler değil, daha çok maceralı, hayvanlı hayvanlı, inşaatlı modlar olacak. E, bir de inşaat yarışmasını tekrar başlatmayı düşünüyorum. E, o konuda çok talep var. E, bir şans daha vereyim dedim. Yani belli sıkıntılarım vardı biliyorsunuz. Sonuçta jüri benim. Ama hani kararımı beğenmeyip işte laf eden bir sürü insan oluyordu hani kazananları çekemeyip ve hani e, benim gözümde başarısız olmayı kabul edemeyip ama sonuçta olay benim e, tercihlerimle alakalı bir şey. O yüzden bu çok saçmaydı. E, umarım bu sefer böyle tatsızlıklar yaşamam ve nereden gideceğim? Elimde bir şey de yok ki. Ha, peki. Bu modda cam kırılabiliyormuş demek ki. Öyle bir şey hatırlıyor gibiydim ama emin olamamıştım. Prince Dorleak'ın özel ofisi. Hani ilk sefer doğru yere geldim, dur. <laughs> Dur ben buradan bir gideyim. Önce diğer yerleri bir gezeyim de diğer yerlerde belki daha enteresan şeyler vardır şimdi. Olmaz ki böyle pat diye. Hemen doğru yeri bulmak falan ayıp yani. Şöyle diğer dandik yerlere gitmek lazım ha. Mesela. Mesela burası neymiş bunlar? Name tag falan. İsim verebiliyor muyum? Aa, isim verebiliyorum evet. Dur bakayım bir isim verelim köpeğimize. Olta da alayım. Şunlar lazım. Torch her zaman sevmişimdir. Ee, inşaat yarışması için fikir i-, istiyorum sizlerden. Yani neler yapılır? Gerçi Facebook'ta bayağı fikir geldi yani. Bilmem kaç aylık fikir var muhtemelen ama yine de, e, fazla fikir göz çıkarmaz yani. Aklınıza enteresan bir şey geliyorsa şunun inşaat yarışması yapabilirsin diye, e, söyleyin, yapalım yani. Onlar da yakında başlayacak, haberiniz olsun. E, buradan tekrar yukarı çıkalım ve yolumuza devam edelim. Burası da ne böyle? Gidemedik. Neyse. Ee, Prince Dorleak'ın özel ofisine gidelim o zaman. Office boy.
Hmm. Aa, at zırhı bile bulduk. Çok iyi ya. Ama atımız yok ki. Neyse dur. Şundan da alayım da birkaç tane. Şunları da alalım. Ne olur ne olmaz. Bunları bırakalım. Evet. Ee, şimdi, şimdi şöyle giyeyim. Bir de bunu giyeceğiz. Bacaklarım için bir şey yok. Şöyle yaparsam mesela zevkli olabilir. Hey. Boyadım pantolonumu. Artık çakma bir elmas zırhım var. Checkpoint. Her zaman sevmişim checkpointleri. Posta var. Posta var. üç tane mektup var. Bir de ee, yakma şeysi. <laughs> Yakma şeysi. Ne güzel konuşuyorum. Ee, Annika yazmış. Mektubumuz var. Okuyalım bakalım. Vay, bizim Hopstop'un karısı Annika yazmış. Canım aşkım, seni sonsuza kadar seveceğim. O aptal köylüyü takmıyorum. Hopstop nasıl bir isim ki falan diyor. Onun karısı olduğumu zannediyor ama işte doğru olduğunu olmadığını biliyoruz diyor. Tabii ki yani onun karısıyım ama sonuçta onu sevmiyorum, seni seviyorum. Ekkecim diyor. Ekke kim ya? Ha, Prince, Princess Dorleak olmak istiyorum seninle evlenip diyor. Demek ki Prince Dorleak'a Ekke diyor. Ha, peki. Vay arkadaş ya. Yazık bizim Hopstop'umuza yazık. Benim karımdan uzak dur. Seni aşağılık serseri diyor. Oraya bir küfür koymamak için Amerikan tarzı şey dublaj yapalım. Sevgili oğlum. Seni işte bu kötü kalpli davranışların devam ederse sonunun kötü olacağını söylemiştim. Oğlum olduğun gerçeği her istediğini yapabileceğin anlamına gelmiyor diyor. Peki. King Dorleak bu da. Prense kızmış.
Bu şimdi... Ha, yün şurada yukarıda bir yerde vardı. Grey wool. Gidelim. Bu sefer bir seferde geçeceğim. Bir seferde geçeceğim derken yani çok zaman kaybetmeden ilerlemeye başaracağım sanırım. Şöyle gidersek burada bir yerde miydi sanki acaba? Evet. Aynen buradaymış. Ee, sönsen artık. Neyse. Ama çünkü çok dengeli yürüyorum ben bu oyunda. O yüzden koymuş bunu <laughs> buraya. Allah'ım yarabbim. Ha, bir anda Mısır'a geldik sanki. Ah! Sevgili köpeğim ölme. Ah! Evet. Ah! Düştü. Dur sana isim vereceğim. Gel bakayım buraya. İsim böyle verilmiyor mu ya? Evet, isim vermeyi bilmiyormuşum. Peki. <laughs> İsim vermeyi bari biriniz hadi yazın yorumlara. Yani evet tabii ki bakabilirim falan filan ama uğraşmak istemiyorum. Bir, sizin bakmanız da güzel. İki, ben süper yardımcıyım işte, sana yardım etmek için buradayım falan diyor. O sandstone kapının diğer tarafındayım diyor. Geride dur diyor. Lanet olsun diyor. Yine bir şey beceremedi ya. Aa, aa, köylü köylü sesler çıkartıyor arkada. Neyse. Ee, o zaman checkpoint aldığımıza göre buradan devam edebiliriz. Ee, ben azıcık yemek yesem güzel olacak. Mantar yahnisi. Yani stew yahni olmalı da. O yüzden mushroom stew ve mantar yahnisi dedim. Hatam varsa affola. Amanin. Orada bir adet blaze gördüm sanki. Evet evet bir blaze gördüm. Eyvah. Ah, işte bu. Bir an koşamadı diye düşündüm ama zaten tek tuşla koştuğum için artık Ya sizden nefret ediyorum ya. Helal olsun be. Helal olsun sana viski. Çakma viskisin falan ama iyisin. Öldürdü orada. Aferin oğluma be. Ne oluyor? Canın gitmesin senin. Kıyamam. Al. Al kemik. Yemedi. Bu niye bu kadar acıkıyor? Of. Acıkma bu kadar. İnsan dilim dilim yer değil mi? Ayı. Niye hepsini yiyorsun bir anda? Çok var çünkü pastamız da hepsini yedi. Görgüsüz. Bak ya, bak ya. Buradan. Evet. Şimdi iyice can sıkıcı yerlere geldim. Korkuyorum. Çok korkuyorum. <laughs> Oh, vallahi geldim checkpoint'e. Ölmeden, hile yapmadan hızlı hızlı. Aa, işte bu. Şöyle azıcık aydınlatalım buraları ya. Minecraft'ta şey gelmesi lazım. Elinde meşale varken aydınlık olması lazım. Ya elimde bunu dolaşıyorum ve aydınlanmıyor. Bunu yapsar mesela ne güzel. Video çekerken falan da rahatlık olacak. Daha gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Peki. Gidelim. Burası gözüme korkunç gözüktü. Ben bir yahni daha yiyeyim. Oh, doydum. Evet. Sen niye ağlıyorsun? Ağlama. Benim cici köpeğim. Evet. Yukarılara doğru bir yere çıkıyoruz ama nerede olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Ama herhalde patates buluruz artık diyeceğim. Bulamayız tabii. Acaba kaç bölüm olacak bu? İkinci bölüm ama üçüncüsü çıkınca haber verirsiniz artık değil mi? Bence verirsiniz. Çünkü seviliyordur diye düşünüyorum yani bu seri yine. Ara sıra böyle mapler iyidir. Ee, İnternetimi de hızlandırmak için girişimlerimizi hızlandırdık. Ee, ileride Minecraft canlı yayınları falan gelebilir yani. Hani modlu Minecraft'ta ne bileyim işte inşaat safhalarım olsun, maden safhalarım olsun falan, o sırada konuşa konuşa da yayın yaparak oynayabilirim kendi kendime evde oynayacağıma. Böyle bir durum söz konusu. Bir checkpoint daha. Checkpoint'ten geçilmiyor diyecektim. Çok saçma bir laf olacak. Checkpoint'ten geçilmemesi. O mekana bak, ortama bak ya. Oink. Oink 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 oink. Domuzcuk bize not bırakmış. Aman gerçek bir kapıyı tırmaladı, korktum. Müziği bile tetikleyebiliyor mu acaba? Buraya geldik, huzurlu müzik çalmaya başladı ya. Bence buradan atlamak doğru bir seçim oldu. Vay be. Nasıl bir ortam, nasıl bir atmosfer. Şu an etkilendim. Adam güzel yapmış ya. Kıskanıyorum böyle şeyleri <laughs> görünce. Ben de böyle şeyler yapabilmek istiyorum. Yani çok kassam belki olur ama o kadar tabii zamanım yok. O yüzden artık olduğu kadar. Burası da neresi böyle? Ama benim o kadar fazla altın nugget'ım yok ki. Çeviri diyor. Aç gözü çevirmen falan diyor. Neyse. Çevirmeyi ver ya sen de. Aa. Watchtower. Evet, bayağı bir gözetleme kulesine benziyor gerçekten. Atlar. Quest diyor. Bir de bilmece diyor. Riddle. Bakalım neler bunlar. Quest. Watchtower'da Velociraptor'un gözü denen bir şey varmış. Onu getir bana, ben de sana para vereceğim diyor. Bu bulmacayı çözmen lazım diyor şeye, kuleye girmen için. Bunlar için çok aptalım diyor. Onun yerine para vereceğim. Anlaştık mı diyor. Peki bulmacaya bakalım.
Hı. Vahşi değilim yani, size saldırmam. Ama evcilleştiremem de. Çok yükseğe uçmam. I just lurk around like a beaver yani. Beaver'ı şimdi nasıl çevireceğim bilmiyorum Türkçe ama bu, bu da bir hayvan yani. Öyle etrafta dolaşırım diyor. Bunun bir yarası olduğundan şüpheleniyorum. Çünkü yükseğe uçmuyorsa ve zararsızsa ama evcilleştirilemiyorsa ee, öyle bir şey olabilir bence. Ekmek! Ekmek almak lazım. Siz gidin. Şeker alalım. Şeker belki lazım olur. Şimdi belli mi olur hani? Bu ne ya? Buna bilmem ben. Beyaz, beyaz atlı prens olacağım ben. Vay be. Ne de güzel durdu ha. Sonunda ağız tadıyla gerçekten at sürüyorum ilk defa Minecraft'ta. Çok heyecanlıyım. Suda gidiyor mu ki bunlar? At bakalım ölecek mi? Ana! Neredesin? Ha iyi, en azından ölmüyor. Bu at bayağı sağlam yükseğe zıplıyormuş şu anda sanırım. Atların farklı özellikleri falan da oluyor değil mi? Gel bakalım at. Seni şöyle bağlayayım. Heh. Evet. Biz de e, yolculuğumuza bu taraftan devam edebiliriz. Watchtower'a doğru. E, haydi bakalım. Hemen de kırıl zaten. Lanet olsun senin gibi bota. Allah'ım, viskinin sürekli zırlaması yetmedi. Bir de bu köpek al şey yapıyor burada. Uyuk uyuk. Şimdi bu neymiş?
Peki buradan bat yazalım. Diyeceğim de A harfi yok galiba. Yanlış mı düşündüm ki? Hmm. U, D, S, I. Pig de yazamayız herhalde. G yoktu galiba çünkü. D, Q. Allah Allah. Şu an cidden bilemiyorum ne yazsam. Ya harika bir fikrim var. Harika bir fikrim var. Zaten videoyu bitirmek istiyordum yavaştan. Ee, şey yapalım. Siz çözün bulmacayı. <laughs> Bana söyleyin. Ben de onu yapıp şey yapayım. Çünkü çözebilirim evet ama e, uzun sürer. E, boş boş düşünüşümü göstermek istemiyorum. Çünkü aklıma hiç fikir gelmiyor şu anda. U, D, S, I ve Q, T, E, R. Yani bir kağıda falan yazsam aslında çözülür de. Karşıdan bakamıyorum bunlara. O yüzden, e, cidden hani yarası dışında ne olabilir ki? Aklıma gelen bir şey de yok yani. U, D, S, I, Q bir şey, bir şey, bir şey. Bir daha bakalım. Q, T, E, R. Evet. E, bu bulmaca konusunda fikirlerinizi yazın. Ben de ondan sonra yeni bölümde devam ederim. Zaten haritanın bütünü az kalmıştı muhtemelen ama yani buraya gir falan dediğine göre ve orada şey olduğuna göre, e, önce buradaki Velociraptor gözünü alır, oradan, ondan sonra devam ettirir bizi muhtemelen. Çünkü çok saçma olur yani hani burada bırakırsa harita bizi. O yüzden şimdilik böyle yapalım. Ee, burada bitiriyorum videoyu. Modlu Minecraft gelecek. İnşaat yarışmaları gelecek. Heyecanla bekleyebilirsiniz onları. Bulmaca konusunda fikir verin. Ee, sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.